Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle Simulator oyunlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bugün sizlerle The Rudest Fucking Party Guest oynuyoruz arkadaşlar. Ee, anladığım kadarıyla e, Fucking Party Guest biz oluyoruz arkadaşlar. Çünkü partiyi yapan kişi biziz ve evimizde bir parti veriyoruz gecenin köründe. Burada da bir Sebastian var. Ayrıca daha fazla da Simulator oyunları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağda ya da solda çıkan abone ol butonlarına da basarak videolardan daha hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Çok güzel ta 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 yapıyorlar. Özür dilerim, telefonumu kapattım. Neyse. Ee, evet Sebastian, nasılsın? You repeat anything else of me. Benden herhangi bir şey istiyor musun diyor. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Neyse tamam. Sen burada kal. Neyse. Ee, oh yeah. Nasıl parti? Ha. Neyse tamam. Selam, ne haber? Ee, thanks for party house hosting. Ee, Dead Black. Bu oda yalnız siyah değil kanka. Biliyorum, çok tatlıyımdır. Öyle derler genelde. Like this. I feel silly. Okay. Devam et abla. <laughs> Neyse. Ee, sen ne yapıyorsun? He will show. Ne gösterecek? I don't care. Ha, anladım anladım. Bu, bu kimseyi bulamamış. Partideki e, asosyal kız. I hope everything will be okay. Her şey çok güzel olacak diyor. Ee, umuyorum her şey öyle olacak. Neyse. Siz, siz eğlenin, ben birazdan gelirim. Saat sesi geliyor. Neyse. Selam gençler. Galiba partiden anlamıyorlar. Eğlenmek istemiyorlar. Bonjour. Abi bunlar çok bilimsel konuşuyorlar. Tam İngilizcem yetmiyor çevirebilecek kadar ama bunlar cidden bizi aşar. Hard yani aşar. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Al Ha, anladım. Peki ya sen? Hızlı okuyorsun. Hmm. Çok güzel. Bana da okutmak ister misin birazcık? Oğlum partiye çağırıyorsun, adamlar kitap okuyor. Neyse, güzel güzel. Neyse. En azından beni aralarına aldılar. Yani hırlayan tıslayan yok. Bir de öyle bakın konuya. Neyse. Şuradan gidelim. Evet. Esteban orada. Vay, Esteban orada kal. Ya böyle piksel oyunları çok seviyorum ya. Evet, sinemadalar. Şşş, sana şş. Neyse.
Şşş, tamam. Şşş. Para ver lan.
Say we put the unit back in its present.
This is my favorite part.
We'll pretty well wrap it up this time.
Abi bir dakika. Gördünüz mü?
If you were proven to be no, you have any choice.
Gözü gördünüz mü? Bir dakika, replay alalım abi. Replay alalım. Dikkat ettiniz değil mi?
Well, as far as I know, no one's house computers have produced any.
Göndermeler. Evet, saat çalıyor. Saatte ne var? Ne var orada? O saatin oraya da gideceğim birazdan. Zaten tek tek odaları dolaşıyoruz. Ki burada da selamünaleyküm dostlar. Evet, bilardo. Change the song. Tamam. Umarım müzik değişiyordur. Radyoaktif yok mu kanka? Yokmuş. He is not coming back. I'm tired of waiting. Tamam. Ben başlayabiliyor muyum? Oynayabiliyor muyum? Herhalde oynayamıyorum çünkü o kadar gelişmiş bir oyun değil. Want to just start over? Hayır. Başlayamam kanka. Üzgünüm. Sen ne yapıyorsun? Çok güzel. Abla duvara dayıyor. Abla ne yapıyorsun? Hmm. Galiba bu onun sevgilisi oluyor. Yenilmekten yorulmuşsun. Doğru. İnsan oynayamayınca yapacak bir şey yok. Neyse. Selam. Abi yalnız şey çok güzel. Ev o kadar büyük ki evde her şey var. Onu geçtim, saunamız var. Ve sauna değil ya. Ee, buhar banyomuz var. Evet, buhar banyosu. Ve bu insanlar ne yapıyor? Çok güzel. Sen niye oradasın? Uyudun mu? Eşi yokmuş. Beni çağırsan eve. Yapamadım. Boş ver. Ah, siz niye el ele tutuşuyorsunuz? Şşş. Aa. Birbirlerini seviyorlarmış şerefsizler. Siktirin gidin. Neyse. Size de iyi eğlenceler. Tabi ne kadar eğlenebilirsiniz bilmiyorum ama büyük ihtimalle bunlar bedavaya buhar banyosunu buldular ya, onu yapıyorlar. Oha! Striptease kulübü, sorun yok. Oraya geleceğim. Yalnız ben saati merak ettim. Bu oda sanırım. Evet. Bu oda boş. Burada hiçbir şey yok. Buradaki saat neden ötüyor bilmiyorum. Bir bokluk olacak ama. You like that? Yes. Evet, be, sevdim. İşte böyle adamım, işte böyle. Sadece do you like that mi seviyor? Ha. Wanna drive me home later. Evde eve sürmek ister misin diyor. Tabi paralar kadının götüne değince kadın korkuyor. Yeniden bir yerine zıplıyor. Al.
What the fuck? Neyse umurumda değil. Sen ne yapıyorsun? Wow! Move out my way. Yani yolunun üzerinde kimse yok kardeşim. Bence o kadar atar gider yapmaya gerek yok. What the fuck was that? Bu da şaşırmış. İlk defa kız görmüş gibi. Sen ne yapıyorsun? İlk bir böyle geğiriyor. O efekti vermeye çalıştım da yapamadım. What was that? Sen ne yapıyorsun? Save me sweetie. Kurtarırım seni yavrum. Sen iste var ya, yemin ederim bu evi bırak. Başlarını yıkarım, seninle de evlenirim. Nikahda böyle diye basarım yemin ediyorum. Save me sweetie. Sadece bunu mu diyebiliyorsun? Kadın galiba tek bunu söyleyebiliyor. Hani şey gibi, sen istiyor duş. Hani Rusya'dan gelen kadınlar gibi. I don't believe it. Yani evin sahibi galiba zengin oluyor. Zengin adam da buraya gelince adam haliyle bir e, heyecanlanıyor. Sen ne yapıyorsun? Maybe I have had enough. Ha evet, yeterince içmişsin kanka. Zaten yere de düşürmüşsün belli. Ki sallanıyorsun. Seni de oraya çıkar çıkarmazlarsa yine iyi. Neyse ben gidiyorum. Sen kimsin? Bir dakika, ben seni çağırdığımı hatırlamıyorum. Şşş. Para ver lan. Oğlum sen kimsin? Lan sen kimsin? Kimsin? Çıksana lan dışarı. Ana. Şeytanla bildiğim bu. Ana. Dur bekle, seni Sebastian'a söyleyeceğim. Ananı siktim çocuk, bekle. Sebastian. Bekle orada kal. Piksel piksel oldun ama ananı avradını sikeceğim, bekle. Sebastian. Sebo. Yasin. Olim. Yasin olim, bu adam nasıl girdi lo? Siz kopun. Güzel. Ha, adam bir yerlerden girmiş sonuç olarak. Run mı? Elimdeki bıçaktan korktular galiba. Selam. Ha, elimde bıçak varken korkuyorsun değil mi? Kesin mi lan seni? Vay! Vay! Godman! Adam adam hiç istif söylemedim. Adam hiç yüzündeki ifadeyi dahi bozmadı. Hala kare. Yalnız o adam e, şeytan galiba sorunlu. Çünkü o adamı biz çağırmamışız. Onu öldürmemiz gerekiyor galiba.
Evet. Evet anladım. Geliyorum. Bekle. Bekle. Bekle Yasin. Ha! Kıza tutalım. Save me, save me falan diyordu. Kurtaracağım dur. Gel buraya. Taner Tarlacı. Adamlar hiç korkmadı bile. Adamlar hala karıyı izliyorlar. Neyse tamam. Sorun yok abi. Şşş. Seni davet ettiğimi hatırlamıyorum. Çıkar mısın? Ha! Ne oldu lan? Ana! Lan kendi evimizdeki partide dayak yiyoruz. Yok böyle bir şey ya. Ses de gelmiyor. Kulaklığa sesimi e, şey kulağımı yans yansıtırım, yansıtıyorum ama. Bu videoda o zaman böyle olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler ve daha fazla Simulator oyununda istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.